Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Direkt kontrol noktasını alacağız hele. Takır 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 ele almamız lazım. Tak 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 tak, sık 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 sık. Oh. Yarasın tosunuma. Tabancayla mı bana vuracaksın? Vallahi mı? Ak sen şu işe. Bak sen şu işe ya. Bak sen şu işe. Buradan gireceğiz sanırım. Evet. Buradan gireceğiz de. Böyle mi gireceğiz ya? Böyle gireceğiz sanırım. Evet evet. Evet evet. Burayı almamız lazım. Ben bir yardım çağrısı bulunayım hocam. Gel. Gelin buraya buraya. Buraya gelin. Bak işaret bir şey attım arkadaşlar. Gel.
Reinforcements incoming.
Sen de gel. Sen eksik kaldın zaten. Gel. Gel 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 gel. Toplan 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 toplan. Oo toplan. Gel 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 gel. Eğlence eğlence. Ganimet var. Düşme lan düşme. Ben seni düşüreyim. Al. Lan sniper nereden vurdu beni? Oraya çıkartır mıyım zannediyorsun sen? Hocam bak. Ben bordo bereliyim, tamam mı? Bana kafa tutamazsın. Gel. Mübarek sisten de göremiyorum ki. Sisten hiçbir şey göremiyorum. Oo, kalkanlı abimiz de geldi. Oh.
Heavily armored hostile detected.
Oh. Gel gel gel. Zırhlı abimiz geldi, zırhlı. Bu da gitti. Bu da gitti. Yazık lan. Başka var mı? Gönderin bak. Ücretsiz servis yönlendiriyorum onlara. Daha ne istiyorsunuz? Allah'tan daha ne istiyorsunuz? Bombardıman yapıyorum. Tadından yenmez. Headshot kafası. Böyle headshotlar atıyorum. Da isteyene. Tabi. Tabi isteyene. Böyle headshotlar atıyorum. Nasıl fikir? Çok güzel. Beyler artık geleceğiniz mi? Allah razı olsun. Burada savaşa çıktım ben. 10 kişiyi aldım yani siz gelene kadar. Oo, liderini yok ettim. Bak liderinizi bile yok eder misin? Ne yapıyorsunuz siz orada? He? Piknik mi yapıyordunuz orada? He? He? Sizi gidi sizi. Gel buraya gel gel. Eğleneceğim seninle gel.
Know your gear.
He kanka, he kanka. He.
Carefully.
He öyle mi?
Electronic device detected.
Öyle miymiş? Gel. Var mı isteyen?
Detecting additional hostile contacts.
Mermi bitti. Lot bekle. Ben de kal. Hop hop. Bak headshot görüyor musun? Ya ben yapıyorum ya. Ben yapıyorum bu sporu. Gel. Topla topla. Oh. Toplan toplan toplan. Gel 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 gel. Toplan gel. Düz gel. Heh. Düz gel öyle. Heh. Bak düz gel düz. Düz gel. Abla. Headshot istiyor mu? Headshot istemiyor. Tamam. Headshot. Tamam, başka isteyen var mı? Sen istiyorsun galiba. Gel buraya. Ben geleyim oraya. Tamam ben geleyim. Ablacım bak. Abicim. Her kimsen. Gel buraya. Beni uğraştırma. Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Ya gitmiş orada da orada oynuyor ya. Gel buraya. Heh. Gel buraya. Ne uğraşıyorsun benimle? Ablacım pompa elimdeki güzel silahtır he.
Heavily armored hostile detected.
Söyleyeyim yani. Üst katta mı ya? Üst katta mısın sen? Sen üst kata mı çıktın? Sen üst kata mı çıktın? Nerede bunun lideri? Ha buradalar. Buraya mı geldiniz? Buraya mı geldiniz siz he? He? Buraya oy rushlıyor bak. Rushlamayı da biliyormuş abimiz ya. Rushlamayı da biliyor. Gel gel. Var mı olan? Ne haber abla? Oo aşağı indi bak bak. Pompalıyla tarıyor. Sergeant ya. Tam bir sergeant. Liderini de yok ederim seni. Gel. Toplan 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 toplan. Ha. Gel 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 gel. Düz devam edin. Böyle böyle devam edin, öldüreyim sizi. Bu kadar. İşte isteyen varsa böyle öldürebiliyorum. Ücretsiz servis. Ücretsiz.
Supply room access.
Bedavaya bedava iş yaptım size. Daha ne istiyorsunuz? Oo 18 level de oldum. Level de oldum bak. Level diyemedim. Level. Level de oldum. <laughs> Bak 18 level de oldum. Gördünüz mü? Çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli ya. Ben çok eğlendim. Şuralara bir bakalım. Bugün gülme ve güldürme operasyonundayım arkadaşlar. Güldüreceğim. Eğlence burada amacımız eğlence değil mi? Eğlence. Şimdi şunu şöyle taktık. Tamam. Bunu burada yok. Pompalı işimi görmez. Tamam kalsın. Şimdi dizliğim güzel. Tamam bundan dizlik isterim. Bakayım şu kutuyu açalım bakalım ne gelecek. Dizlik geldi. Şimdi silah geldi. Bu silah ne durumda? Oo, MK. Oo, bundan iyi. Bundan bir kat daha iyiymiş. Tamam bunu tak. Bunun aynı. Aynı tamam değişmiyor. Tamam. Tamam.
Böyle böyle güvenlik noktalarını alacağız arkadaşlar. Hep böyle bölüm sonu demem lazım. Çünkü haliyle dosyanın şeyi çok oluyor. Aa, bu yanak anahtarı olsa var ya, şunu açarım, bundan malzeme çıkar. Neyse. Dediğim gibi tekrardan kısım kısım güzel videolar böyle gelecek. Böyle direkt aksiyona girerek yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Bordo bereli Ajan JONY IVERSON tekrardan geri dönecek.